Değerli Eskişehirliler, 12 Eylül AKP ile sürüyor. 12 Eylül sadece tarihte karanlık bir sayfa değil, dünden bugüne devam eden faşizan anlayışın adıdır. 12 Eylül 45 yıldır bütün kurumlarıyla hüküm sürmekte ve bugün de AKP eliyle daha da derinleştirilmektedir. ABD'nin bizim çocuklar başardı dediği 12 Eylül faşist darbesi, emperyalizmin ve sermayenin çıkarları doğrultusunda gerçekleşmiş, uluslararası tekellerin ihtiyaçlarına yönelik kurulan muhafazakar sağ dünya düzeninin Türkiye'ye giriş kapısı olmuştur. 12 Eylül faşist askeri darbesinin üzerinden tam 45 yıl geçti. Darbe biçimsel olarak sona erse de Türkiye 45 yıldır 12 Eylül darbesiyle inşa edilen baskıcı, siyasal ve iktisadi rejimin içinde yaşamaya devam ediyor. Temel hak ve özgürlükler söz konusu olduğunda 12 Eylül faşist junta anayasasının dahi rafa kaldırıldığı bir anayasasızlık döneminden geçmekteyiz. Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmıyor, halkın oylarıyla seçilmiş vekiller cezaevlerine atılıyor, halkın seçtiği belediye başkanları tutuklanıp yerine kayyumlar atanıyor. Siyasi partilerin faaliyetleri mahkeme kararları ve kayyumlar aracılığıyla engelleniyor. En temel demokratik ilkeler ve haklar yok ediliyor. Darbecilerin uyguladığı emek karşıtı neoliberal ekonomik politikalar daha da derinleştirilerek uygulanıyor. Darbecilerin kurduğu otoriter emek rejimi ve güdümlü sendikal düzen ifade ve örgütlenme özgürlüğü üzerindeki yasaklarla birlikte devam ediyor. CHP İstanbul İl Binası'nın polis ablukasına alınması, hukuksuz gözaltılar ve valiliğin toplantı gösteri yasağı, darbe düzeninin AKP eliyle devam ettiğini bir kez daha gözler önüne sermektedir. Bu tek adam rejiminin ve iktidarının halk iradesine darbe ve demokratik siyaseti susturma girişimidir. Bütün bir muhalefeti Truva atlarıyla, tutuklamalarla, kayyumlarla etkisizleştirme hamlelerine karşı birlikte karşı duracağız, iktidarın hileli düzenini bozacağız. Halkın büyük çoğunluğunun yoksulluk ve sefalet içinde yaşadığı, özgürlüklerin kısıtlandığı, askıya alındığı, gençlerin gelecek umutlarının yok edildiği, yaşam tarzlarına karşı gerici dayatmalarla müdahale edildiği, kazanılmış hakların birer birer ortadan kaldırılmak istendiği ve demokratik siyaset yollarının mahkeme kararlarıyla, tutuklamalarla, polis barikatlarıyla engellenerek halk iradesinin gasp edildiği günümüz koşullarında 12 Eylül'ün izinden giden tek adam rejimine ve iktidarına karşı demokrasiyi, barışı, laikliği, emeğin haklarını kazanmanın yolu halkın ve bütün toplumsal inisiyatiflerin birleşik mücadelesinden geçmektedir. Bugün AKP'nin Türkiye'yi sürüklemek istediği nokta karşısında toplumsal talepleri sahiplenen ve taşıyıcısı olarak alanları dolduran bir iradeyi Emek ve Demokrasi Platformu olarak gösteriyoruz. Eskişehir Emek ve Demokrasi Platformu olarak tek adam rejimine son vermek, emperyalistlerin ve gerici ortaklarının ülkeyi sürükledikleri felaket senaryolarını boşa çıkarmak için hep birlikte mücadeleye çağırıyoruz.
12 Eylül'ün 45. yılında darbeyi bir kez daha kınıyor, halk iradesini gasp eden tek adam rejimine ve sürdürdüğü darbe zihniyetine karşı fiili ve meşru mücadeleyi yükseltme kararlılığımızı ifade ediyoruz. Ülkenin sürüklendiği karanlığa karşı tüm halkımızı omuz omuza vermeye çağırıyoruz. 12 Eylül Cuma günü saat 18.30'da Hamamyolu Yediler Parkı'nda başlatacağımız yürüyüşe ve Ulus Anıtı'nda gerçekleştireceğimiz adalet ve demokrasi buluşmasına davet ediyoruz.